Kadınların ne düşündüğünü veya ne yapmaya çalıştıklarını anlamakta zorlanıyor musunuz? Hoşlandığınız kişinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını bilmemek sizi kararsızlığa mahkum ediyor mu? Ya da hoşlandığınız bir kızın sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak sizde kafa karışıklığı yaratıyor mu? Kadınları anlamak bazen zor olabiliyor ve bu konuda emin olun yalnız değilsiniz. Peki ya siz sürekli olarak acaba benden hoşlanıyor mu diye düşünmek ve bu konuda araştırmalar yapmak, bir tüyo bulabilmek ve bu soruya yanıt bulamamak sizi yoruyor mu? Ama artık yormayacak. Bu konuyla ilgili Türkiye'de çok fazla araştırmalar yapılıyor ve geçen hafta YouTube'da en fazla aranan kelimelerden biri bir kızın sizden hoşlandığını nasıl anlarsın cümlesi trendlere girdi. Ve bu konuda gerçekten insanların zorlandığını fark ettiğimden netleştirmek adına bu videoyu oluşturmaya karar verdim. Ve bu videoyu oluşturmaya karar verirken Türkiye'de bu konuyla ilgili neler yapılmış şöyle bir bakayım dedim ve baktım. Bazıları kadınların sürekli olarak aslında ne istediklerini kendilerinin dahi bilmediğini, hormonlarının etkisi altında olduklarını ve onların da aslında kafası karışık olduğundan anlamamız çok zor diye söylemekte. Bazıları ise bir kızın sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak çok zor diye söylemektedir ve buna kanıtlar üretmektedir. Bazıları ise anlamamak için başka şeyler anlatmaktadır. Peki gerçekten kadınların sizden hoşlanıp hoşlanmadığını nasıl anlarsınız? Merak etmeyin. Bunu çözmenin yolu çok basit. Eğer kadın psikolojisini anlarsanız işte her şey kendiliğinden ortaya çıkacaktır. O halde sizi daha fazla bekletmeden işte bir kızın sizden hoşlandığının on dört işareti. bir. Sizi gördüğünde daha dik durur. Kızlar görünüşleri konusunda çok çekingendirler. Bu nedenledir ki farkında olsalar da olmasalar da duygularını vücutlarıyla belli ederler. Etrafında çekindikleri, korktuğu veya sevmediği biri olduğunda daha sıradan, daha çekingen ve ürkek bir vücut yapısını gösterirken sevdikleri, hoşlandığı kişinin yanında ise daha dik ve cesur bir görünüme bürünürler. Dolayısıyla siz onun etrafınızdayken hiç olmadığı kadar eskisinden daha dik durduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda buna ek olarak da karnını içeriye çeker. Kızlar duygularını vurgulamak istediklerinde bunları açık açık dile getirme konusunda pek fazla başarılı değiller. Yaşadıkları kültür ve bastırılmış bazı duygular bunu engeller. O yüzdendir ki kızlar bunu yapabilmek için farkında olsalar da olmasalar da bu vücutlarına yansır ve duygular vücut ile somutlaştırılır. iki. Vücudu, ayakları ve omuzları size dönük. Psikologlar ve ilişkiler konusunda çalışma yapan kişiler bir kızın sizden hoşlandığının en iyi sözlü olmayan işaretlerinden birinin vücut, ayaklar ve omuzlar olduğunu söylemektedir. Eğer bir kız sizden hoşlanıyorsa bunu yine vücuduyla gösterecektir.
Nasıl? Ayakları ve omzu size dönük şekilde sizinle konuşacaktır. Bu tüm dikkatim sende mesajını size vermesi gerekiyor. Tabii ki kız da normal biri ise ayaklar ve omuz size bakıyorsa vücut da otomatikmen size bakıyordur. Aksi pek mümkün değil veya insani bir özellik değildir zaten. üç. Fiziksel teması sıklıkla o başlatır. İnsanlar herkese dokunma konusunda çekimser davranırlar. Bunun çok çeşitli nedenleri olabilir. Ancak insanlar sevdikleri biriyle karşı karşıya geldiklerinde daha sık dokunma davranışı sergilerler. Ancak bu durum yine her kızda görülmez. Çünkü bazı toplum ve kültürlerde bu pek hoş karşılanmadığından kız da fiziksel teması yapmamaya özen gösterir. Mesela bir kızın kolunuza dokunması veya çarpıyormuş gibi yapması kesinlikle iyiye işarettir. Çünkü bu durum kasıtlı olabileceği gibi samimi bir davranış göstergesidir. Bu dokunuşların çok sayıda versiyonu vardır. Elinizde dokunma olduğu gibi aynı zamanda giysilerinize dokunma, giysilerinizdeki tüyleri seçiyormuş gibi yapma veya kıyafetlerinizde çarpık bir giysi parçasını düzeltme dokunma kategorisine de girer. Takım elbise giyen kişiler için burada muazzam bir tüyo söyleyebilirim. Eğer hoşlandığınız kızın yanına geldiğinizde takım elbise giyiyorsanız kravatınızı çapraz hale getirin, yani bir nevi kaymış imajı verin. O kız onu gördüğünde yaptığı davranış size çok şey anlatacaktır. Bunun için kravatın yamuk deyip düzeltirse bu dokunma durumuna örnek olarak algılanabilir. Ancak kravatın yamuk diye sadece söylemekte kalırsa net emin olmamakla birlikte diğer işaretlere bakmanız yararınıza olacaktır. Ya da onu gördüğü halde hiç oralı olmuyorsa muhtemelen duygularınızın karşılığı yoktur. dört. Siz onun yanındayken kızarır. Hem erkekler hem de kadınlar sinirli olduklarında veya utandıklarında kızarırlar. Ancak söylediğiniz veya yaptığınız bir şey yüzünden kızarırsa bu durum sizden hoşlandığının iyi bir işaretidir. Bu kızarmanın utançla daha az, heyecanla daha çok ilgisi olduğunu size söyleyebilirim. Eğer onun etrafında olduğunuz için heyecanlanıyorsa yüzünde renk değişimini veya pembeleşme gibi değişimleri görebilirsiniz. beş. Sizin jest ve mimiklerinizi taklit ediyorlar. Birinden hoşlandığınız andan itibaren onun jest ve mimiklerini taklit edersiniz. Ve bunu bilerek yapmazsınız. Tamamen bilinçaltınca gerçekleşen bir durum olarak karşınıza çıkar. Eğer bir kız sizden hoşlanıyorsa bilinçaltından öncelikle sizin gibi davranmaya başlar. Bu durum aslında sizin ikinizin aynı veya birbirinize benzer olduğunuzu size göstermek açısından yapılır. Ve bunu da çoğu zaman bilinçli yapmazlar. Tabii ki bununla birlikte ses tonunuz, vurgunuz, konuşmalarınız, mimikleriniz her biri bu kategoriye girer. Peki siz bunu hoşlandığınız kızda fark ettiniz mi? altı. Sık sık saçını, kıyafetlerini ve makyajını düzeltiyor. Kadınlar hoşlandıkları birinin önünde en iyi şekilde görünmek isterler.
Çünkü erkeklerin görsel olduklarının farkındadırlar. İşte bu nedenden dolayıdır ki hoşlandıkları erkeklerin yanındayken kendilerini gösterme eğilimine sahip olurlar. Yani siz etraftayken sık sık saçını, kıyafetlerini ve makyajını düzeltiyorsa bu sizden hoşlandığının bir işareti olabilir. Bu durum aynı zamanda kızın kendini sakinleştirmesi için seçtiği bir yöntemdir. Yine bunu bilinçli olarak yapmazlar aslında. Çünkü hoşlandığınız bir insanın yanında çekinir, gergin olur veya hata yapmaktan onun gözünden düşmekten korkarsınız. Dolayısıyla bu da üzerinizde bir gerginlik oluşturur. Ve bu gerginlik, huzursuzluk hissini giderebilmek için de insanlar sinirlerine dokunma eğilimine sahip olurlar. Bunu aslında bir yerimiz kesildiğinde veya bir yerimiz ağrıdığında hemen elimizi oraya götürmemizle eşdeğer bir davranıştır. Sanki iyileşecekmiş gibi tutma eyleminizi sürdürürsünüz. Çünkü tutmanın gücüne ve enerjisine inanırsınız. Buradaki durum da benzer bir davranıştan kaynaklanır. Yani sinir uçlarına dokunarak kendisini sakinleştirmenin yollarını arar. yedi. Size tüm dikkatini veriyor. Beğendiğiniz ve hoşlandığınız biriyle sohbet ederken ilgi odağınız her daim o kişi olur. Eğer bir kız sizden hoşlanıyorsa sizinle geçirdiği zamandan keyif alacaktır. Bu nedenledir ki onunla konuştuğunuzda nadiren başka yönlere bakacak ve nadiren sizden kaçma davranışı gösterecek ve o konuşmanın bölünmemesi için elinden gelen her şeyi yaptığını fark edeceksinizdir. İşte tüm bunlar sizden hoşlandığının mükemmel bir işaretidir. sekiz. Tepkisine dikkat edin. Bir kız sizden hoşlanıyorsa söylediklerine vereceğiniz tepkileri öğrenmek için can atacaktır. Bu nedenledir ki ilginç şeyler hakkında konuşmaya çalışacak ve umduğu tepkiyi alıp almadığını kontrol edecektir. Bunun için genellikle bir şey söyledikten sonra sizin yüzünüze bakarlar. Bu durum anlattığı şeyle ilgili sizin onayınıza ihtiyacı duyduğu ve aynı zamanda sizi etkilemeye çalıştığının bir göstergesidir. Dolayısıyla şaka yaptığında veya komik bir şey söylediğinde veya ciddi bir şey söylediklerinde sizin yüzünüze dikkatle bakıp bakmadığına dikkat edin. Aynı zamanda senden hoşlanan bir kız seni güldürmeye, aynı zamanda yüzündeki o duyguyu görmek isteyecektir. dokuz. Sosyal medyada sık sık sohbet başlatır. Bir kız sizden hoşlandığında sizinle iletişim kurmak isteyecektir. Bu durum hem sosyal medya hem de gerçek yaşamda geçerli bir kuraldır. Tabii ki bunu sosyal medyada anlayabilmek birazcık daha zor. Ancak burada zor diye bir şey yok. Bizde kolaylık vardır. O yüzden sosyal medyada yazıştığınızda eğer yazışmalarınıza veya sorularınıza kısa cevap vermiyor, daha uzun cevaplar veriyorsa yine sizinle ilgilendiğini anlayabilirsiniz. on. Aptalca şakalarınıza gülüyorlar. Sizden hoşlanan biri aptalca dahi olsa şakalarınıza gülümser.
Siz o şakanın aptalca olduğunu bilirsiniz ama. Hatta bazen kendi kendinize ama aptalca bir şakaydı dersiniz. Ancak bu aptalca şakaya rağmen bir kız size gülümsüyorsa dikkatinizi kendisine çekmek ve size sizden hoşlandığına dair bir sinyal göndermek istediğini anlayabilirsiniz. Ayrıca onunla sohbet ederken sohbet esnasında da gülümsüyor ve hafif tebessümler yüzünde görüyorsanız yine yeşil ışık yaktığını anlayabilirsiniz. Unutmayın ki bir kızın gülüşü size çok şey anlatır. on bir. Siz etraftayken açık beden dili sergiler. Eğer biri sizin yanınızda kendini rahat hissediyorsa açık bir beden dili sergilemesi kaçınılmazdır. Böylece beden dili konusunda rahat ve daha gevşek olacaktır. Ayrıca kambur oturmayacak, kollarını kavuşturmayacak, kollarını ve bacaklarını rahat bir konumda tutacaktır. Dolayısıyla bir kızın vücudunun ne kadar önemli olduğunu bildiğimize göre de bu vücut diline dikkat ederek de bu davranışlar var mı yok mu diye bakarak da aslında rahatlıkla anlayabilirsiniz. on iki. Sizinle eğlenceli ve güzel dalga geçer. Araştırmalar sohbetlerdeki mizahın kişiyi daha sevimli gösterdiğini ve şakalar yapmanın flört sürecinde sohbete sakinlik katabileceğini göstermiştir. Yani sizinle kaba sayılabilecek bir şekilde değil de eğlenceli bir şekilde dalga geçiyorsa bu sizden hoşlandığının bir işaretidir. Özellikle bunu sadece size yapıyorsa bu konuda netliğinizi onaylayabilirsiniz artık. Çünkü bir teoriye göre bir insanla alay edebilmek aslında o kişinin kişisel alanına girmektir. Yani o kişiye kendinizi yakın hissetmektir. Sonuçta bugün herkesle alay etmiyoruz değil mi? Buna alay oyunu diyebilirsiniz. Alay oyununu ilk o başlattıysa yani sizi alay etmeye davet ediyordur. Bunun ne anlama geldiğini de artık biliyorsunuz. Hayırlı olsun diyebiliriz belki de. İşte burada sıkça karşılaştığınız bir şey ortaya çıkar. Öfkeden aşk doğar mı? Öfke denilen şey aslında nefrettir. Nefret ve sevgi aslında beynin aynı bölgesinde ortaya çıkan bir duygu biçimidir. Yani nefretten sevgi oluşabilir mi? Bununla ilgili ileride bir video oluşturacağım. Takipte kalırsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Sizin için muazzam videolar oluşturmaya devam edeceğiz. Devam edelim. on üç. Söylediklerinizi hatırlıyor. Bir kız sizden hoşlanıyorsa daha önce de açıkladığım gibi size ve söylediklerinize dikkat edecektir. Bu dikkatin sonucu olarak favorilerinizi, sevdiklerinizi ve ona sizinle ilgili söylediklerinizi hatırlama olasılığı çok yüksektir. Bu durum sizin her söylediğinizi can kulağıyla dinleyip, anlayıp kaydettiğini gösterir. Günümüzde her insan her insanın anlattıklarını kaydetmez veya önem vermez. Sadece hoşlandığın insanlar konusunda bu davranış geçerli olur. Tabii ki buradaki asıl sizden hoşlandığını gösteren şey konunun hiçbir şekilde kendisiyle alakalı olmamasına rağmen, sadece sizinle alakalı olmasına rağmen eğer hatırlıyorsa sizden hoşlandığını net olarak anlayabilirsiniz. on dört. Sizin yanınızda gergin olurlar. Daha önce bunu söylemiştik ancak detaya girmemiştik. Burada gelin detaya girelim. Eğer bir kız sizden hoşlanıyorsa sizi gördüğünde midesinde kelebekler uçuşacaktır. Bunun asıl nedeni ise kısa süreli olarak beynin mola vermesinden kaynaklanmaktadır. Tabii bunu tam olarak açıklayacak olursak beyin tamamen durmuyor. Beyinde aynı anda birden fazla duygu sinyali gönderiyor ve beyin bu kadar duygu karmaşası karşısında ne yapacağını bilmiyor ve kararsızlığa sürükleniyor. Ve bu kararsızlık da beyinde gerginliğe yol açıyor. Ve bu da o kişinin gergin olmasını ve yüzüne dokunmasına neden olur. Bunu daha önce de anlatmıştım. İnsanlar kendilerine, sinir uçlarına veya vücuduna dokunma ihtiyacını niye duyduğunu artık biliyoruz değil mi? Yüzüne dokunmasının ne anlama geldiğini de neyi tedavi etmeye çalıştığını da anlayabilirsiniz. Tabii ki elini yüzüne götürüp yüzüne dokunma ihtiyacı duymasına ek olarak da gözlerini sık sık kırpar ve ellerini büker veya birbirine sürtme davranışı sergiler. İşte tüm bunların her biri sizi etkileme davranışının birer parçasıdır. Eğer ikiniz birbirinizi yeterince tanımıyorsanız bu sinirlilik yani gerginlik durumu iyiye işarettir. Birbirinizi tanıdıkça bu kaybolacak ve yerini güvene bırakacaktır. Artık beyin duygu karmaşası içerisinde kalmayacak, o güven duygusunu ve sevgi duygusunu aldığından dolayı da daha rahat bir şekilde karşınızda olacaktır. Flört ve romantik ilişkiler gerçekten zaman zaman çok karmaşık olabiliyor. Çünkü insanlar dahi kendileri bu flört aşamasında ilişkilerde hangi duyguyu ön plana koyacakları konusunda net bir çözümleri yok ve bunları yansıtma konusunda da çok fazla başarılı olduğumuz söyleyemeyiz. Benzer duyguları her insan aynı şekilde vücuduyla göstermez. Çünkü her insanın zihin haritası, yaşanmışlıkları, geldiği kültür çevresi ve aile yapısı birbirinden farklıdır. Bu nedenden dolayıdır ki en basit olay bile duygu çerçevesine girdiğinde karışık bir hal alabilir. Bu gayet normaldir. İşte burada size verdiğim on dört işaretten ne kadarı hoşlandığınız kızda varsa işte sizden o kadar fazla hoşlandığını anlayabilirsiniz. O halde şimdi zaman kaybetmeden sadece bu on dört işaretin ne kadarı var buna bakmanız yeterli olacak. Kafanızı daha fazla karıştırmanın hiçbir anlamı yok. O halde bizlere destek olmak için de hemen şimdi abone olabilir, videoyu beğenebilir, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.